Bugünkü videomuzda çiğ köfte hazırlıyoruz. Artık dışarıdan çiğ köfte almaya son arkadaşlar. İlk önce malzemelerimizi tanıtacağız. Hepsini hazırladık. 2 baş küçük kuru soğan. Burada 1 yemek kaşığı sumak. Burada 2 yemek kaşığı isot ve burada 1,5 tatlı kaşığı tuz. Burada 1 tatlı kaşığı acı toz biber, 1 tatlı kaşığı yine acı pul biber kullandık. Burada 2 diş sarımsak, isteğe bağlı sarımsak da atabilirsiniz. Ben kullanmayı tercih ediyorum. Burada çay kaşığı kimyon var. 1 yemek kaşığı biber salçası, 1 yemek kaşığı da domates salçası. Biraz domates salçasını fazla kullandım. Ve en önemlisi esmer bulgurumuz. 2 su bardağı esmer bulgur kullandım arkadaşlar. Şimdi buraya koymadım ama 2 su bardağı da sıcak suyumuza ihtiyacımız var. O da şu anda ocağımızda kaynamakta. Kaynar kaynar koyacağız daha kolay yoğrulması için. Şimdi kameramı sabitleyeceğim ve bütün aşamalara geçeceğim. Şimdi bütün malzemelerimi şöyle dışarı alıyorum. Şimdi önceliğinde malzemelerimizi karmadan önce sıcak suyla bulgurumuzu bir buluşturacağız. Şu şekilde bulgurumu döküyorum buraya. Ardından tuzumu da ekliyorum üzerine şu şekilde 1,5 tatlı kaşığı dediğim gibi. Yine de tanıtayım. Ardından sıcak suyumu getiriyorum şimdi 2 su bardağı kadar. 200 milimlik fokur fokur kaynayan suyumuza alıyoruz 2 su bardağı. Elimdeki su bardağı 200 milimlik dediğim gibi şu şekilde üzerine gezdiriyorum. 1 su bardağı oldu. Şöyle ikinci su bardağımızı da ekledim. Şimdi bunu karıştırıyorum bir her tarafına su geçsin diye. Ardından üzerini kapatıp diğer aşamalara geçeceğim. Streç de olabilir, herhangi bir şeyle, sadece hemen kurumasını önlememek için. Evet, yeterli. Da şöyle bir tur daha karıştırayım. Tuzla birleşsin. Evet. Şu anda karışımı hazırladık. Ardından diğer işlemlere geçiyorum. Bunun üzerine şu şekilde bir şeyle şöyle altını çekip bunun içerisine de bulgur koymuştum. Şöyle toparlayacağım ve kapattım. Bu biraz bir tarafta bekleyecek.
Şimdi diğer aşamamızda soğanlarımızı, iki baş soğanımızı alıyoruz ve bunları rendeliyoruz. Kalın yerlerin içerisine koymayalım ki ağzı gelmesin. Soğan acıymış, gözlerimi yaktı. Evet. Şu şekilde içine alıyoruz. İki diş sarımsağımız vardı. Bunları da aynı şekilde öğütüyoruz. Hatta bunu ince yerinde yapalım. Şu şekilde. Evet. Bayağı bir acıymış soğan da. Ağlattı beni. Şimdi soğanımızın suyunu arkadaşlar şu şekilde sıkıyoruz ki acı bir tat bırakmasın. Şimdi diyebilirsiniz ki işte asıl lezzeti burada ama soğan kokusu da gidiyor. Şöyle suyunu oğlum. Evet, suyunu sıktım. Bakın şu şekilde. Efendim oğlum. Efendim oğlum benim. Evet. Sana çiğ köfte yoğuruyorum. Paşam. Bakın böyle kurumuş bir şekilde oldu. Evet yavrum. Tamam, anneye götür hadi oğlum onu. Hadi benim şimdi işim var babacığım. Evet. Soğanı da rendeledik. Suyunu sıktık. Soğanımız da hazır. Şimdi diğer aşamada bütün malzemelerimizi bir yerde birleştireceğiz. Şu şekilde biber salçası bir yemek kaşığı dediğim gibi. Yavaş oğlum, düşeceğim. Bakın şöyle de oğluşum bana yardıma gelmiş. Bana gidiyor. Yine eski yerine telefonu sabitliyorum.
Evet. Salçamızı koyduk. Şuraya isotumuzu 2 yemek kaşığından biraz fazla, 3 yemek kaşığına yakın aşağı yukarı. Burada 1 yemek kaşığı sumak var. Burada 1 tatlı kaşığı acı kırmızı biber ve 1 tatlı kaşığı pul biber koydum. Acısına göre siz lezzetini ayarlarsınız. Tadına bakaraktan yoğurma aşamasında. Buraya da koyduk. Şimdi buraya bir çay bardağı sıvı yağ koyacağım. Sıvı yağ listede eklemedim ama burada belirtmiş olayım. Aslında bu yağı yoğurma aşamasında koymak daha mantıklı da şu anda da koymak için koymak da istedim. Yine aynı şekilde bir çay bardağına yakında şey koyacağız. Nar ekşisi. Yine bir yarım limonu da içerisine ekleyeceğim birazdan. Bunlar tabii yoğurma aşamasında olacak. Şu anda sadece acılar birbirine karışsın. Homojenice bir karışım olması için böyle bir şey yaptım. Daha öncesinde güzel oldu. Umarım sizinki de güzel olur. Bu sefer de hep beraber yapmış oluyoruz. Şöyle. Efendim babacığım. 10 dakika bir bekleyecek o şey. Konuşamıyorum da. Gözüm yandı. 10 dakika kadar beklesin. Evet. Bunu da hazırladık. Yine nar ekşisini de ayarlayacağım şimdi. Şu şekilde. O da bitti. Neyse diğerini açarım artık. Bunun içerisine nar ekşisini de ekliyorum. Şu anda yarım çay bardağı nar ekşisi koydum. Yine bunun da lezzetine göre ekstra ekleyebilirim. Bakın çok güzel bir karışım oldu. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalımda her türlü bir video mevcut. Araba bakımı olsun, çocuk videoları olsun, her şey mevcut. Her telden çalıyorum diyebilirim. Bunu ben hobi olarak yapıyorum. Daha önce herhangi bir kazancım olmadı. Umarım olur zamanla. Sizin desteklerinizle. Şimdi kenarındaki malzemeleri yavaştan topluyorum. Ki ayağımın altında kalmasın. Hanımdan zopa yemeyelim. Çok sinirlidir. Şunları kırarsa mahveder beni.
Şimdi getirdim. Aşağı yukarı videomuz 10 dakika olmuş zaten şu anda. Tabii videoyu bu şekilde uzun uzadıya bırakmayacağım. Kısaltırım. Siz de zamanınızı harcamamak için. Şimdi öncelikle karışımı atmadan önce şu soğanı bir yoğuruyoruz.
Yıkadım bulgurlar.
Şu şekilde parçalamaya çalışıyoruz.
Anne, baba,
Oğlum, aferin oğlum, içtin mi? Aferin benim babacığıma. Çocuğum daha 1,5 yaşında bu arada. Babasına çok düşkündür. Babası da ona düşkün. Evet. Şimdi karışımımızı da ekliyorum. <clears throat> Hayır oğlum, onlara dokunmak yok. Bakın bu şekilde.
Buradan su mu aldın?
<clears throat> Şöyle bir eklediğimiz yeri bir yedirelim. Şimdiden burnumu yaktı. Bakın renk hemen zaten oluştu, güzel bir renk. Bakın. Eldiven kullanmıyorum. Bazen yaptığım şeylerde eldiven soruyorlar. Kimse evinde yediği şeyle eldiven kullanmadığı için ben de kullanmak istemiyorum açıkçası. Kendimiz yemek için yapıyoruz zaten.
Ne oldu?
Hemen hırsızlara başladılar. Şimdi kalan harcımı da yine üzerine ekiyorum. Evet, şu şekilde şuranızla bastıraraktan yoğurursanız daha rahat olur. Hemen kıvama gelecektir. Şöyle her yere karıştırarak. Şu anda limonunu eklemedim. Limonu daha sonrasında ekleyeceğim. Bitirmeye yakın. Aynı şekilde eksik olursa nar ekşisi de ekleyeceğim.
Ortalama bir yarım saat 45 dakika bu şekilde yoğurmamız gerekiyor. Tabi buna maydanoz ekleyeceğiz. <clears throat> Yine o da en sona yakın olduğunda eklemeyi yapacağız. <clears throat> Acısı da gayet iyi. Ama bir tık daha olabilir. Ben acıyı severim. Çiğ köfte de acıya zaten yatkın bir şey. <clears throat> Biraz daha sumak da ekleyebilirim. Şu şekilde. Azar azar elinizin dediğim gibi şurasıyla şunun altına sarı bez koyalım ki <clears throat> kaymayı önlesin. Biraz zorluyor. Arada bir lezzetine bakıyorum. Lezzet olarak güzel. Biraz dişe geliyor. Videomuz aşağı yukarı 20 dakika olmuş. Denemenizi tavsiye ederim. İnanın ki tarifim tam tutuyor. Biraz emek istiyor. <clears throat> Çoğu şimdi blenderda yapmayı tercih etmiş kolaylık diye. Abi elde yapılanın hiçbir zaman tadı değişmez. Farklı olur. Lezzet garantisi yani. Haftada bir yaparım. En geç 15 günde bir. Hep de aynı tarifle yaparım.
Dışarıdan hazır almaya hiç gerek yok. Bir dürüm olmuş şu anda 2025'in Eylül'ün 20'si. Yani bir dürüm 65 lira. Ayran yanında 85 lira. Gerek yok. Şu anda şurada adamın kullandığı şey şu kadar bir şey yok. Şu kadar. Yani kullandığı harç bu kadar. 85 lira. Abi altı üstü bulgur değil mi ya? Gözünü seveyim. Benim şu anda buraya verdiğim para <clears throat> 1 kilo esmer bulgur 31 liraya aldım. BİM'de kampanyadaydı şu anda. 31 liraya aldım. İsotu aktardan aldım. 100 gramını 45 liraya. Sumağı 50 gram aldım. O da yine 44 lira tuttu. Siz deyin şu anda 120 lira para. <clears throat> Hepsini 40'ardan desen 120 lira. Ve sadece 2 su bardağı kullanıyoruz farkındaysanız. 2 yemek kaşığı, yani 100 gramın sadece onda birini kullandım. Isotta şeyde. Yani sadece eliniz yoruluyor. Herkes yiyor doya doya. Şuraya bakar mısın? Hiç yoksa şurada 1 kilodan fazla çiğ köfte var. Dışarıda çiğ köftenin kilosu kaç lira Allah bilir. Şimdi iki elle giriyorum. Daha kolay bitsin. Hızlı olsun. Yine hep hareketimiz aynı zaten. Şöyle yığıyorsunuz. Şu şekilde. Bunu alıyorsunuz. Buraya doğru yatırıp üstüne bastırıyorsunuz. Şöyle yavaş yapıyorum şu anda. Şu şekilde. Şu avuçların zaten görünüyor. Neresi bastı. Aynı şekilde hızlı hızlı. Ben yapamam diye düşünmeyin. Herkes yapabilir. İlla sinisi de olması gerekmiyor. Yani sini biraz kolaylık sağlıyor. O başka. Başka hiçbir şey yok. Vallahi yağ gibi gidiyor yani boğazdan. Hiç acı hissettirmiyor. <clears throat> Ben buna biraz daha pul biber, biraz daha toz biber atayım. Az bir şey de isot kullanacağım. Biraz isotun tadını gelmesini istiyorum. Şöyle görüyorsunuz. Yemek kaşığının yarısı kadar bir isot attım. Şimdi yine Şöyle yemek kaşığının ucuyla da bu sefer acı toz biber atıyorum. Hem renk versin hem de acılık versin ki yiyenlerimizin biraz gözleri dolsun. Eline sağlık desin, yandığı yüreğimiz desin. Bu arada siz de tabii çok boş konuşuyor diyorsunuz değil mi şu anda? Maalesef zaman geçmiyor dayı. Konuşmam lazım ki siz burada beni dinleyin. Sohbetimize, muhabbetimize katılın. Şimdi videoyu durdurup derken duydurup. Oğlum! Sen daha yatmadın mı yavrum? Saat 11 oldu ya kuzum ya. İlle benim bekliyorsun. Ne o?
Top, tom,
Hayır, ondan değil işte o. Bak benim şapşiğim de geldi. Yardımcım.
baba.
Oğlum. Uy. Durduruyorum. Maydanoz doğrayacağım şimdi. Evet. Maydanozu da rendeledik. İçerisine koyduk ama ben kamera kaydını başlattım sandım. Şöyle göstereyim. Oysa ki kamera kaydını başlatmamışım arkadaşlar. Kusura bakmayın. Buraya ortalama bir avuç kadar rendelenmiş maydanozu koydum. Tercihe bağlı. Koysanız olur, koymasanız olur ama ben yakıştığını düşünerekten koydum. Acısı tam yerinde. Şimdi eşime de biraz tattırdım. O da gayet beğendi. Biraz nezik dedi. Ama o zaten yarına kadar kendini toplar biraz daha. Bilmiyorum açıkçası. Ama daha 35 dakika var. 25 dakika daha üzerine olması lazım ki 1 saat olsun. O da çok uzun bir zaman dilimi. <clears throat> Evet. Hazır. Şimdi ben şuradan birazcık elime yağ alarak şöyle yağ şuraya yağ koyacağım. Soğan kabıydı zaten. Şimdi birkaç tanesini sıkıp sunum yapacağım şöyle küçük bir tabağımıza. Şuraya koyayım. Şöyle elimi arkadaşlar yağın içerisine batırıyorum. Şöyle yapıp buradan alıyorum ve güzel şekil verebilmek için şu şekilde yapıp koyuyorum. Aynı şekilde yağlıyorum elimi ki elime yapışmasın diye. Her seferinde yağlamanıza gerek yok. Elinizdeki yapışkanlığa bakarak Keşke maydanoz koymasaydım dedim diye şimdi. Evet. Bakın. Hazır. Şu anda şöyle görünüyor. Görüntüsü gayet güzel. Lezzetine de bakayım tekrar son kez. Gayet güzel. Acısı genizde veriyor. Lezzet de gayet güzel. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenip yorum atmayı, eksiğimle hatamla beni eleştirmeyi unutmayın lütfen. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.